Site.
Bu ne oğlum?
So what the fuck? Are, where, where are you looking, man?
Silah önce bir çalkaladı, sonra vurdu kanka.
Evet arkadaşlar, bu, bu adam nerededir? Hadi bakalım. Betler açıyorum.
Heaven.
Evet. yirmi saniyeniz var.
Heaven.
Kırmızının üstünde.
Heaven'a bir tek nine basıyor.
Heaven'da. Sen kırmızının üstüne mi diyorsun?
Ya.
Ben de quad'da diyorum.
Muhtemelen quad'dadır ama Heaven'a bir tek nine bastım.
Şuna çerez diyorum.
yirmi saniye bitecek. Bitti.
Main'e attı değil mi onu?
Evet.
O zaman kar gibi. Çok derinden geldi o.
Evet. Aç bakayım.
It doors all round. Bak kırmızı, oha kırmızının üstü lan.
Hayır.
Kur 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 kur. Süre var.
Ne var ya?
<laughs>
Oğlum kırmızının üstüne.
Şunu, şunu klibini aldım.
Hadi kendin al klibini.